Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün bolluk enerjisiyle ilgili konuşmak istiyorum. Alanım çünkü. Ee, bizim iş yerlerimizde, evlerimizde köşe kısımlar vardır değerli arkadaşlar. Bu nazar gibi düşünün. Bir insan size gelir, o köşeye gözü takılır. O sizin hem bolluğunuzu, e, hem ilişki alanınızı bloke eder gider. Biz bunun için e, bolluk çalışmaları yapıyoruz. Bunu yaparken de değerli arkadaşlar bir de bu çok dikkatimi çekiyor yıllardır. E, simitçi de benim, simit satanımız da benim danışanım, çobanımız da benim danışanım. Çok üst boyutta aklınıza gelmeyecek kadar zenginlikte olan insanlar da benim danışanım. İskenderun'da yaşıyoruz, Hatay İskenderun'da. İstanbul'da da benim evim var. İnanın korkunç derecede rakamlar. Bildiğiniz yalı tutuyor kadar rakamlar var İskenderun'da. İnsanlar sokakta, konteynerde, gençler yazık danışmanlık için geliyor. Nişanlılar evlenemiyorlar. Nasıl evlenecek bu gençler? Lütfen bu kiralarda düşürülme olsun. Özellikle zenginler çok yapıyor bunu. Yani aldığınız parayla hayatınız değişmeyecekse neden böyle düşünüyorsunuz? Zenginlere sesleniyorum. Kesinlikle parası olmayanlara seslenmiyorum. Lütfen bu bir sene fırsatçılık yapmayalım. Nereden biliyorsunuz eviniz sağlam kalacak? Nereden biliyorsunuz hayatta kalacağınızı? Lütfen empati yapalım.